Muğla mı?
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün Çengelköy'deyiz. Aynur ablanın dairesini tavanlar, duvarlar boyamaya geldik.
Ha, iyi.
Banyonun içi, fayansların üstüne astar çekiliyor.
Orada da kalsın.
Astardan sonra boya yapılacak.
İyi, iyi,
Yağlı boya.
İyi, iyi yapıyorsunuz.
Süpürgeliklerin üstünü bantladık. Yere mavi brandamızı çektik.
İyi, iyi.
Eşyaları gördüğünüz gibi tamamen koruma altına alınmış bir şekilde komple şöyle boya işlemi uygulandı. Petek altları, demirler falan derken <clears throat> koridorumuz.